Domuzlar güvende.
Benzin Getir, getirmeleri lazım.
Ha mermi Eray yirmi dört tanesi kırk dolar.
E, Benzin getirsenize gelirken de Hobbit'im.
Bizim-
Ya bu ne garip bir şeydi.
Bir dakika mermi alıyorum Eray.
amına
Ee, kırk sekiz tane
Oyna bugün. Oğlum durun bir durun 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 durun. Durun. Siz kasalarınızı attınız mı bir? Önce bir kasaları atın. Ondan sonra bir şey oyna deyin ya. Bir durun. Hemen bak geçeceğim zaten birazdan şey kasa açmaya falan. Oradan oyun e, moyun oradan anladın mı? At, atacağınız ama bu şey bu. Vergi bu. Vermek zorundasınız buna. Red linki bak sabitli.
Ya yine tanıdık geldi.
Allah Allah. Devam hocam. Bu neymiş? Hocam liman tayfaya düşmesin bak bu edit ya. Siz durun, siz durun. Ben dört...
Kanka bu çocuk da edit işini yapıyor ha.
Vallahi oğlum güzel yapıyorlar sağ olsunlar ya harbiden.
Size arkanızı dönenlere, siz de önünüzü dönün kardeşlerim. Arkalarını döndüklerinde götünden sikersiniz.
Ben bugün bu adamım beyler.
Ulan aklıma neden kompany geldi ya.
Direkt Ben bugün bu adamım amına koyayım. Bu ne? Oğlum şöyle konuşmadığım adamlara atmayın, beni etiketlemeyin ya.
Kardeşim bu adamın.
Ne ya bu? Ne izliyorum lan ben?
Çok kötü oldum oğlum, çok rahatsız oldum lan.
FETÖ'cü müsünüz oğlum siz?
Subliminali verdi.
Erdem yayın başladı bey yazmış üzgün surat. <laughs> İsmail ya siktir git amına koyayım ya. Bir de ağlamakla emoji atmış amına koyayım ya. Bir dur rahat dur bir ya. Bu ne? Diyarbakırlıymış. Ulan var ya.
Evet, sol, sol üstteki ne?
<clears throat> Ona da bakayım. Yaşlanmışım be. Oğlum şu halime bak ya.
Oğlum.
Bu ne oğlum ya? Oğlum şu an bu formaya girince crop gibi oluyor biliyor musunuz bana? Göbeğim kapanmıyor amına koyayım bu forma.
Vay be, eski günler hocam ya.
Evet amına koyayım. Mesela ben mesela dızı dızı bana mesela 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 mesela
Yok Baran bana oynuyor.
mesela.
Lan
Oğlum niye beni dinlemediniz burada ya?
Mesela- Sen acaba orada ne söyleyecektin?
mesela-
Kanka ne bileyim amına koyayım ama çok heyecanlanmışım. Sizin amınıza koyayım ya.
Ben de merak ettim.
Oğlum özür dileriz lan kanka.
Vallahi billahi.
Mesela
Gel Eray gel Eray gel.
Ya bir de her gördükleri köpeği Eray gel Eray gel falan video çekiyorlar böyle.
Bıraktım
Sen komikmiş. Ya gülmeyin chat bak yapmayın bak zorbalamak için gülmeyin oğlum şunda yapmayın ya.
yayınları.
Bak buna sinir bak.
He? Eroş.
Oğlum bu deli lan bu amına koyayım bak bak.
Bu ne her videosu böyle?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kimse Beğensene.
Gel Eray gel Eray gel.
Ne?
Kimse beğenmemiş. Beğensene.
Al beğeneyim al. Al beğendim al.
Ne diyordun buna Eray?
Kim?
Sen diyordun ki yazmayın diyordun.
Onu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kime?
Kim?
Siz.
Yo.
Yedik yine bir şeyler anlamadım vallahi billahi hocam.
Ben de anlamadım.
Vallahi anlamadım.
Adil yaptı kesin editi.
Bu ne amına bu biraz önce yaşanmadı mı bu olay ya? Adil edit yapmış büyük ihtimalle be. Bu ne? Vay be.
Eray eski haline dön lan kanka. Kanka eski haline dön, amına koyayım.
O zaman, o zaman chat başlıyor muyuz lan? Kilo vermeye.
Kanka bak, İsocan gibi olduk. İsocan gibi olduk.
Evet.
Bak, adam akıllı dürüst, dürüst bir, dürüst bir söz ver amına koyacağım bak.
Gibi olduk ama. Arkadaşlar diyetteyim bugün bir dürüm gömdüm. Harbi ben de öyle oluyor amına koyayım ya. Tamam lan bu sefer başlıyoruz. Oğlum chat hiç motive etmiyor ki beni. Hep yok diyorlar amına koyayım. Bak chatten birkaç kişi başlasa ben de başlayacağım ya. Hadi lan chat.
Tamam, ben arkandayım kanka, ben arkandayım.
Kanka sen arkamda olma. Sen de amına koyayım yiyorsun ya.
<laughs> Çaktırma çaktırma kanka diyetteyim.
Tamam o zaman bulk bitti. bir Nisan'dan başlıyoruz beyler.
Aha, bir Nisan şakası.
Aynen.
Yuppi.
Sen jumpscare deyince niye ölmüş gibi tepki veriyorsun?
Ama o çok korkunçtu harbi. Oyundan çıktım ben orada. Hatırladım bak onu.
صباح الخير من قلب صباحه لك صبح ابتسامة وغيرك.
Eyvallah reis. Yakışmadı kangal. Eray adında bir kangal varmış. Bir gün dışarıda yiyecek bir şey ararken küçük çocuğun birisi. Aa Eray. Bunu gören Eray kendi tanıma çocuğu kovalamaya başlar.
Sakin ol
Bunu gören mahalle sakini Eray'ı köşeye sıkıştırır.
Bu ne ya kanka?
Gittikçe büyüyor bunu.
Yakışmadı kanka.
Bu hikaye gerçek bu arada.
sen- Ya sen yapay zekayı bunun için mi kullanıyorsun hacı?
Vay be.
Verimli kullanıyor.
Başladı mesai.
Başladık yine ya kanka, o dönem geldi yine ya.
Geldi.
Yine geldi o dönem ya.
İlahici.
Bu ne?
Bana bak. Vurma. Vurma. Bana bak.
Eyvallah reis, eyvallah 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 eyvallah. Bu ne abi? Eray hizmetçi olmuş.
Yuvarlak
Başlığa bak.
Sıvacı su istemişti. Yani on yıllık şaka hala gülüyorsunuz ya. Ben hiçbir şey demiyorum size ya vallahi billahi.
Komik.
Ya mesela şu adam bu ne ya? Oğlum yapmayın şunlara bak. Burada kötü olmuş bu ya.
İlk edit.
Mama.
Ha şuna bak. Buraya ilk geldiğimde ilk çektiğim fotoğraf. <laughs> Şuna bak ne kadar genç ve mutluymuşsun. Yıllar nasıl da geçti değil mi?
Oğlum durun ya. Durun başlamayın yine durun ya.
Ha ortadaki ne?
Solo da atıp tutuyor yanımda, gördünüz o gün değil mi? Süt kesilmiş chat.
Başladı.
Yani bir şey diyemem hocam.
Orta orta orta.
Görevini yapmıyorsun geldi. Oğlum ben rahatsızım lan. Ne yapıyorum oğlum ben? Hocam bu şakalar yapılabilirmiş, buyurun. Bu ne?
F M.
Oğlum seni sana yumruk atarım.
F M.
Oğlum seni Bu ne oğlum ya kanka?
Hangisi peki amına?
<laughs> Bu ne amına koyayım?
Hangisi Ahmet abi?
Senden.
Arkada niye o şarkı var oğlum? Kanka kuru numara yap. Oğlum bunlar aç, bunda bir şey falan var ya galiba. Bu olmaz hocam.
Ha Jahrein bu sefer konuşuyor.
Ne?
Bu ne?
Şimdi arkadaşlar oy vermeyecektim ama yurttaşlık görevimizdir, verdim. Ne yaptım? A K P'ye.
Vay.
Eyvallah Ahmet abi.
Doğru yol.
Vay.
Doğru yol.
Doğru yolda Ahmet abim de. Vallahi.
Yine saygım arttı ya.
Vallahi billahi. Şakalara bir bak ya.
Tamam Eray, dediklerimi tekrar et.
Evet, vallahi
Gencimiz daha Müslüman oldu.
Peki neydi söyle bana bana. Kanar gönlümde senin elinden bu yara ağlamakla.
Eray kızım Müslüman olmuş sonunda. Sağ olun. Çok... Oğlum ben Müslümandım zaten. Siz salak mısınız ya? Kendi kendinize algı yarattınız. Kendi kendinize sonra beni Müslüman yaptınız ya.
Helal olsun vallahi.
Bu ne ya?
Yakışmadı ama.
Abi şu... Bir.
That's just the way it is. Got, got the wild style, always been a foul child. Always been a foul child.
Eski... Neydi lan? Her videoda farklı bir kilo. Nail neye giriyorsun? Amına koydum seni. Bak banlarım seni ha. Allah Allah.
Aha.
Abi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomella ye, akşam sushi ye, boğazda ne bileyim ne ye. Abi zengin bu tadı...
Eray bence senin en mistik zamanın bu zaman.
Eray bu haline dönmezsin değil mi kanka? Lütfen, lütfen kanka.
Kanka ben bu halime dönmeyeyim amına koyayım zaten. Bu ne ya?
Kanka, Sen bu halinde Bağcılar'da yaşıyordun ve bu halinle yaşıyordun.
Sana kim dedi kanka?
Yani çok garip amına koyayım.
Evet.
Kanka folleri kim dedi sana böyle bırak diye?
Oğlum yok lan.
Lütfen açıkla ya.
Lan tat- Lan bir şey söyleyeceğim şey. Tatlı değil miymişim ama?
Kanka değil.
Siktir git amına bin seksenlerde böyle gözükse içeri alırlar seni.
Oğlum ayıp ediyorsunuz ha chat. O ne ya? Vallahi ayıp ediyorsunuz ama ha, ben size söyleyeyim ya. Bu ne lan? Ben niye etiketlendim buna?
Şu kike bir bakayım ya, ne var ne yok merak ettim.
Neye güldün kanka?
Niye güldün kanka? Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
O komikti bu arada.
Abi en sonunda efekt geldi ya suratına. Patladı.
Benim Mahmut olduğum zamanlar mı? Beyler arada- Arkadaşlar arkadaşlar objektif bir edit yapmış bu arada.
Benim Mahmut olduğum zamanlar. Onda
Gördüğünüz gibi.
Oy.
Eyvallah.
Eray bir, Elraenn
Kanka Elraenn utanır mı bilmem kanka.
Eyvallah hocam. Sağ olun. Hocam o ay- ayıp ama adam duygusal video çekmiş burada. Beğenelim bunu da harbiden. Ha bu tepki videosu mu? Anladım. Aga ben gerçekten bunda gülünecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ya.
<laughs> Kanka bu şapkayı
Oğlum çok yakışmış lan. Çok tatlı olmuşum amına koyayım.
Abi keşke şapkayı taksaydın, kulaklığı onun üstüne taksaydın.
Niye? Ha,
Peki şu an bu gülenlere tepki olarak tekrar takmaz mısın o şapkayı?
Abi takarım ben zaten bana yakıştığını düşünüyorum ki. Nerede?
Yok yok kanka kalsaydı.
Şapka çok iyi ya.
Bak bekle. Tamam, takayım.
Beyler, komik olursa da gülmeyelim Tamam mı? Takmaz mısın o şapkayı?
Abi takarım ben zaten bana yakıştığını düşünüyorum ki. Nerede?
Yok yok kanka kalsaydı.
Şapka çok iyi ya.
Bak bekle. Tamam, takayım.
Beyler, komik olursa da gülmeyelim Tamam mı?
E bak kanka. E bak kanka.
Hı hı.
Bak yakışmış amına koyayım. Ni- niye bu kadar laf atıyorsunuz ki? Anan gül artık amına kodumun oğlu seni.
Eray bir şey mi? İki şapka kullanmıyorsun kanka gerçek hayatta.
Ya siz ne anlarsınız amına koyayım ya.
Siz ne anlarsınız bana be?
Oğlum kim bilir ne heves edip aldı o şarkıyı.
Kanka sadece süs olarak.
E benden dolayı aldım ben onu piç.
Sen de kanka.
Depremden önce kalırız sakin. Sen konuşma çağır gelsin bir abim. Masakı mosa yırtıcı
Adamın buraya yazmış.
Atayım hesapta yokken patladı parti. Götümüz varsa gel bizi durdur. İki seçenek var, kan ya da sudur. Yeraltı yandı, olaylar budur. Sokak elimde, rapçi sen kudur.
Ya oğlum herkes var ya şakamatik yemin ediyorum ya.
There's no turning back.
Dur.
Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on.
Ya Riot Moss'un şimdi amına koyacağım. Yine başladınız eski videolar.
Oo.
Bu ne lan? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oğlum kolay amına koyayım ya. Yarınki ehliyet sınavında da böyleyim bro. bir, iki. Salak mıdır? Manyak mıdır? Sonra sövünce abi bana niye sövdün oluyor. Jirox arabasından devam Eray. Bak yaptığı şakalara falan bak ya. Neyse ben hiçbir şey demiyorum artık size.
Ama iyi araba sürüyorsun kanka ya.
Yaptığınız yaptığınız çok ayıptı bu arada hocam.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım sapma.
Submarina.
Submarina. Bu ne?
Alo.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Bildiniz.
Abi bu kaç yıllık video amına? Bu niye attın benim Instagram'a ya?
Bu video benimle yaşıt.
Efendim telefon numaranız belli.
Efendim bu ileride başınız ağrıyabilir.
Benden Yarın öbür gün başınız ağrıyabilir.
Niye bunu atmışlar buraya anlamadım ama. Ebony var Odun R P.
Odun R P gelelim yapayım kardeşim.
Oğlum adam <laughs> Ebo'nun arkadaşlar. Bak bak bak.
Delirtmişler artık
Ben Ebo'nun geçen Range Simulator videosuna bakayım dedim, tamam mı? Bak şimdi. Oğlum artık Bak adam başlıyor.
Evet.
Bak dakika dört. Oğlum bu adam var ya büyük işçi amına koyayım, yemin ediyorum şuraya bak ya.
Bunu, bunu amele olarak kullanacaksın amına koyayım.
Bak bak adam oğlum adam hala odun kesiyor amına koyayım ya. Ama kendi istedi bak ha. Biz bir şey demedik. Vallahi billahi işçi adam abi, işçi adam harbiden anlıyor ya insanlardan.
Abi o zaman hadi rast.
Siktir git lan. Bu ne lan? Bunu izlemedik mi? Ah siktir, limon tayfa gelmiş chat ya.
Yapma ya.
Bu sefer yakalanmışız amına koyayım.
Eray bir şey de, Eray bir şey de.
He.
Eray kurtar durumu, kurtar bir şey de.
Durumu nasıl kurtar? Arkadaşlar buna video komiklik. Nereden yaptın acaba? Neyse hocam. Siz de şey yapmayın ama ha. Atın siz de yani.
Etmeyin.
Aynen öyle. Bu ne? Vıtıcın montunu verdiği çocuğun Annos'la benzediğini görünce montunu... Ge- Oo. Allah yakışmadı abi bak. Allah yak... Barış'ın Barış'ın acaba Kartal'ı modifiyelesek mi ya?
Alttan üçüncü yorum kanka.
Ne diyorsunuz? Barış'a öyle bir güzellik mi yapsak ya?
Kanka benim de arabayı tamir etsek olur mu ya? Sana zahmet.
Bu ne lan? Güzel yapmış ha.
Gerçek mi?
Senin araba siktir git. Senin araba gitti amına koyayım artık ya.
Kaldırımdan kaldırıma vurdun amına koydum. <laughs>
Bak geldi yine bak. Oğlum izlemeden duramıyorum bu videoyu. Niye böyle lan?
Gelsene buraya.
Bak burada bir anlık o hani nasıl derler? Yükselmesi çok güzel amına koyayım. Çok güzel yükseliyor bir anda.
Vallahi normal vuruyor.
Polis çağıracağım, polis!
Gelsene buraya oğlum güzel.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Yine aldık dozumuz hocam, güzel. Bu ne ya?
Oğlum benim boşluğuma geldi ama.
Baran,
Baran, Baran.
Ha bunu biliyoruz biz ya.
Siz soyundunuz mu?
Evet. Abicim bak şu adamı kandırmayın. Amınızı sikeceğim sizin ama ha. Ya Erdal abi geçen gitmiş Murat Boz, Sertab Erener, ben kendisini story atmış ya yayın yapacağız diye.
Nasıl ya?
Evet amına koyayım ya. Yapmayın oğlum, sikeceğim belanızı ha.
Bu, bu, bu üçlü nasıl bir araya gelecek oğlum?
Sercan Malı, Sercan Malı yüzünden kanka. Sercan Malı yüzünden. Adam inanıyor amına koyayım ya. Şu yayına bak ya. Şu
Bunlar
Oğlum bak bu arkadaşımı Bak bu arkadaşım böyle görmeyin ama siz ama.
aynısı, aynısı.
Alo.
Aa, Sweet Fox değil mi bu?
O ne demek ya?
Şey po
Por Pornstar kardeşim.
Pornstar değil mi?
Allah Allah hadi. Sen niye bu piyasaya bu kadar hakimsin?
Ha.
Ya oğlum azdırmaya gideceğim şimdi ya.
Ya azdırmayın orospu çocuğu bir şey mi dedim? Siktir git mal mısın ya?
<laughs> Orospu çocuğu ya.
Salağa bak amına koyayım sana. Ben ne dedim sana ya?
Ben bir de bu adamın evinde kalmak istiyorum ya.
Allah Allah.
Şaka. Şaka deme.
Ananı sikeyim.
Geçen gün Midpoint'e gittim.
Ya siktirsin amına koyayım.
Bu niye bu kadar minnak?
Yedik yine bir şey. Bu izlemedik mi bunu?
Eray.
Hayır bunu izledik.
İzledik.
Hocam bunu Sercan Zurna kazanmış. Ne iş?
Aha.
Bu nasıl bir ayıptır yaptığınız sizin?
Kanka ben Pe- Doğu Perinçek miyim kanka ben?
Yani siz gerçekten bu adama oy mu verdiniz amına koyayım yani?
dört altmış beş ne oğlum?
Harbi <laughs> dört altmış beş. Ece Başkan. Neyse arkadaşlar okey. Ben bunları yazaramam bir kenara. Eyvallah sağ olun. Ya sağ ol sağ ol.
Herkes nasıl bu kadar başarılı olduğumu soruyor. Bunun üç temel kuralı var. Sıkı çalışma, rakip analizi ve tabii ki Sweet Bon. Her
Hayır.
Abicim adam yani ya adamı neye getirdiler? Bir de C Z'ni Buran niye yaptınız bunu ya kanka?
Abi insene eşeksi gözüküyor inin.
Öyle mi? E kalsın.
Eşek.
Manyak amına koyayım. Bu ne? Bu Barış Y T B Edit otuz bir kim amına koyayım ya? Allah Allah.
Dızcı F P, Barış E. Bu ne oğlum, merkeze fan sayfası mı kuruldu ya? Alo. Olmaz abi öyle. Reddit yapsana bir ya. Abi Reddit'e atmıyorlar bunları ya.
Yok yok Reddit yok.
Vallahi.
Yavaş yavaş abi.
Eray altmış altı.
Oh. Pretty. You're so pretty.
Oğlum çok tatlı gülüyor lan.
Kanka yine başladılar bunlar ya.
Hello,
Bu ne?
Bu ben galiba. Bu ben galiba.
Reddit kabul etmiyor mu? Kim kabul etmiyor lan? Oğlum bu ne olmuş bura? Köpek videosu şeyi olmuş burası full ya.
Açmaz oldu.
Hep aynı adam var.
Tez gel yarim, tez gel tez.
Bu kadar kangal nereden buluyorlar?
O zaman arkadaşlar Instagram kapanışını yapıyorum. Hazır mısınız?
Hadi hayırlı olsun.
Basursun.
Ben seherbazlığın ne demek olmadığını bilmedim bu zamana kadar. Mazursun. Sen bu zamana kadar bir kere bile trolle bir arkadaş olmadın. Mazursun.
Aynen öyle.
Ben bin gece Hogwarts'ı sikimi taşağımı sürüp korudum. Sen bir gün bile bensiz kalmadın. Mazursun.
Üstad konuştu harbiden. Harbiden Üstad yine konuştu. Şunu merak ettim abi de son.
Kavuşmamız imkansız.
Oğlum bu ne amına koyacağım ya.
Nazar yedi ya.
Bu anlamadım.
Ayrılık çıktım.
Ne oldu lan?
Bu ne amına?
Eray ne oluyor?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hop play.
Oğlum
Hop play.
Oğlum
Delik.
Eray yıldız yapmaya çalışsana. Ay, o.
Aa oluyor.
Hmm.
He. Amına koyayım şok oldum bir anda dedim. Paralel. He, anladınız değil mi onu beyler? Hop.
Helal.